Herkese altıncı günden merhabalar. Ee, dün beşinci günle ilgili video atmadım. Niye atmadım? Çünkü dün sadece bir saat çalışabildim. Zaten dördüncü günde demiştim şehre gideceğim, oradan birkaç kitap alacağım diye. Çünkü kitap sorunlarım vardı, eksiklerim vardı. Oraya gittiğimde işimiz biraz uzun sürdü. Yanına kitap almıştım çalışmak için ama hiç çalışmadım. Yani plansız bir tatil yapmış oldum. Bu plansız tatil de kötü bir şey tabii. Planlanmamış tatiller düzeni bozar bana göre. Ondan dolayı durumumuz kötü oldu. Düzenimiz bozulmuş oldu bana göre. Ondan dolayı daha iyi bir düzen, daha iyi bir program yapmaya karar verdim kendime. Daha düzenli gitmeye. Her başarısızlıkta daha da gelişmemiz önemli şeyler. Buraya yazdım derslerimi. Notion kullanmayı bilmiyorum. Ondan dolayı böyle bir şeyler yaptım. Hani görsel olarak görebileyim diye. Bugün ne çalışacaklarımı yazdım dünden. Hangi test kitabı? Test sayısını yazmadım çünkü kitapta da tam bu konu ismiyle bir şey yok. Var ama bunun ilerisi de var. Yani iki gün çalışınca sekiz testi oluyor. Yani o dört test olur hani yarı yarıyaysa ama bilemediğimden soru işareti koydum. Sonra Emektaş'tan dil bilgisi var. İkinci günden başlayacağım çünkü birinci günde direkt şeyleri, köklerle ilgili bir konu anlatıyor. Yani köklerin üstünde bir konu anlatıyor. Kökler öğrenildikten sonra ancak ikinci günde de kökleri anlatıyor. Ben dedim ki o zaman ikinci gününü izleyeyim çünkü benim dil bilgisi ben sıfır diye sayıyorum benim dil bilgimi. Çünkü benim ortaokuldan beri öğretmenim kötü olduğu için ortaokulda dil bilgim de benim berbat. <clears throat> O yüzden dolayı ikinci günden başlayacağım ve ben yani on günde bitiyor kamp ama bir günü iki gün boyunca çalışacağım. Yani hiçbir şekilde böyle kafamda soru işareti, sıkıntı kalsın istemiyorum. Zaten benim yazın planım da T Y T A Y T Geometri, T Y T Matematik ve T Y T Türkçeyi bitirmek. Bu üç dersi bitirsem benim için yetiyor. Üstüne ekstra bir şey yaparsam benim için çok iyi olur demektir. Ondan dolayı yani girip de bir sıkıntı göremiyorum böyle bir şey yapmakta. Ve <clears throat> Kenan Kara T Y T A Y T Geometri ikinci gün. Evet, ben üçüncü günü bitirmiştim ama niye geri döndüm? Çünkü Kenan Kara'nın yeni kitabını aldım. Ben iki bin yirmi beş videolarını izliyordum. Ama iki bin yirmi altı videoları atmaya başladı ve kitabı da iki bin yirmi altı diye alayım dedim. Çok övdü kitabı. Normalde iki bin yirmi beşten daha övün çektim ama bilemedim. Dedim ki en azından hani böyle Türkçe'ye de yeni geçtiğim için Türkçe'de çok sevemiyorum. Dedim o zaman bunları bari sadece izleyerek tekrar edeyim. Test falan çözmeyeyim dedim. Hem de benim için iyi olur dedim. Hem de Türkçe'ye alışmış olurum dedim. <clears throat> Böyle bir program yaptım. Ha bir de limit dil bilgisi testi var. Gidip yeni bir test kitabı almadım. Geçen sene okulun verdiği işte limitin test kitabı vardı. Umarım zor gelmez diyorum. Zor gelirse Telegram'dan, e, bir test kitabı falan indiririz. Öyle hallederiz en kötü. Yeni bir test kitabı alana kadar. Günlük program bu şekilde. Bir de kronometreyi daha düzgün tutmak için Böyle bir şey yaptım. Burada kronometre var. Ders çalışırken şey olacak mesela. Şöyle göstereyim. Mesela şey yaptım, böyle durdururum. Buranın ya not etkileyebiliyorum. Yani iyi bir detay bence şey için. Mesela dersle ilgili not ederim, sonra unutmamış olurum. Hatta burada da mola süresi tutacağım. Çünkü mesela ben başlıyordum sabah saat onda. sekizde bitiyordu mesela. Gitmiş mesela dört buçuk saat çalışmış. Ben mesela üç buçuk saat mola vermişim neredeyse yarı yarıya. Ama mesela niye verdim o üç buçuk saati? Hangi dersten sonra verdim? Onları bilmiyordum. Onları öğrenip ona göre kendimizi geliştirmek bence daha iyi olur gibime geldi. E İşte böyle. Şimdi de heh, şunları söyleyeyim. İşte e, demiştim bilgisayarıma geometri kitabını alacağım diye. Şurada de, deneme deposunu aldım. İlk on iki konuyu bitirince başlarım diye. Bu kitaplar var. Öyle işte şimdi çalışmaya başlayacağım geç olsa da. Geç uyandım bugün. Öyle sabahtan da bir video çekeyim dedim. Hani böyle şey sabah olsun akşam olsun. Ayrı ayrı çekmiş olurum planı gösterip bir de yaptığımı. Öyle. O zaman akşam görüşürüz. Bay bay. Merhabalar. Bugün dört saat çalışmış bulunmaktayız. Hedefimiz bugün beş saat yapmaktı ama hem geç uyandığımdan kaynaklı hem de aslında başka bir sebep yok. Yani akşam olmasından kaynaklı aslında. on bir oldu saat. dört saatte bıraktım. dört çeyrek. Ama çok da boş çalışmadım. Aslına bakarsanız. Geometriyi hızlı dinlediğimden olabilir. Geometride demiştim size geometri şey ikinci günü tekrar yapacaktım diye ama üçüncü günü atladım. Buraya iki gün yazmışım. Bir dakika hatta programı göstereyim. Sabah gösterdim ha. İkinci günü yapacaktım. Ama uyudum yani. yirmi otuz dakika izliyorum. Acayip sıkıldım dedim. Bari üçüncü günü izleyeyim. Çünkü üçüncü gün böyle daha böyle eğlenceliydi yani. İç açılarını ben toplayıp ne yapacağım? yüz yirmi dakika, yüz yirmi iki dakika çok sıkılmıştım. Gittim o doksan dakikalık dersinde hocayı dinlemedim. Çözdüm çözdüm. Çözemediğime de baktım. Öyle çalıştım. Sonra lan oğlum konuşamadım ya. Sabah şey yaptım ya ben. Video çektim ya. Bundan şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. Şeyden bahsetmeyince, ne yapacağımdan bahsetmeyince tekrar böyle aynı şeyi de söylemek istemiş olmuyor. İstemiyorum aynı şeyi söylemek. Bundan böyle kaldık sap gibi. Neler çözdüğümü göstereyim. Bölme bölünebilme vardı. Bu soru güzeldi. Tam bölme bölünebilme. He he. Tamam, bölmeden ilk videosunu izledim. Çünkü yarın yani bölme konusu iki saat anlatıyordu. Ben dedim bari bunu bir, bir buçuk saate düşüreyim. Çünkü yarın iki saat olunca bir de testi var bunun. Yani sayı basamaklarıyla bölme bölünebilme aynı alıyor orijinal testler olarak. Ondan dolayı dedim bari ikiye böleyim. Çünkü bugün de yani sayı basamaklarını sadece dinleyip de test çözemiyorsun yani orijinalden. Yok öyle test. Bir şey sayı basamakları diye. Ondan direkt Kısayım dedim yani şey yarın dinleyeceğim konuyu azaltayım bunu dinleyerek. O konuyu dinledikten sonra orijinalden de test çözerim dedim. İşte ondan sonradan da hemen şey geçecektim. Nedir adı? Dil bilgisine geçecektim. Ama dil bilgisine geçemedim. Neden geçemedim? Çünkü dışarıda yemek yememiz gerekiyormuş ailecek. Zorla çıkardılar. Söylediler bir iki saat öncesinden. Ben dedim ki dil bilgisine başlamayayım. Çünkü hani yarım kalacaktı. En azından geometri dinleyeyim dedim. Zaten iki x'te dinleyeceğim diye. Ama demişim zaten iki, ikinci günü dinleyecektim. Üçüncü günü dinledim. İkinci gün çok sıkıcı olduğundan. Şeyde yetişmiş olduk. Kenan Kara'nın videoları yani bugün üçüncü günde onda. Dördüncü gün onunla beraber ilerlemiş olacağım ben de. Sonra Türkçeyi yaptım. Türkçeden konuyu dinledim. İki günde yapacağım diyordum. Bilmiyorum, belki iki günde yapmam basit geldi ama yani yedi test yazmışım gördüğünüz gibi. Ama iki test çözdüm. Şurada da yazdığım üzere kaç dakika çalıştığım yazıyor zaten. İki test kırk üç dakikada çözmüşüm. Uzun sürdü çünkü ben yanlış yapıyorum bilmediğimden. Çok fazla bilmediğim şey var. Durmadan yanlış yapıyorum. İzliyorum bile tekrardan. Çözdüğümü bile izliyorum anlamak için. Böyle partlar gözüküyor zaten. Sağda da gözüküyor, okursunuz nasıl şey diye. Bu dersi yazanlar şey V D D'nin dersleri. Bir de mola süresi vardı. Şuradan mola süresi tutuyordum ama işte dışarıda yemek yemeye gittiğimden dolayı böyle bu süreler derslerle uyuşmuyor fark etsin. beş tane normal altı ders olması gerek. Bir tane mola kayıp falan. O süreleri de adam akıllı tutamadım yani. Bugün de çok uygun olmadı. Öyle işte bugün dört çeyrek saat çalışmış bulunduk. Bence az. Daha hızlı yedi saate ulaşmam gerekiyordu benim. Hedefim yazın günde yedi saat çalışmak. Umarım yarın beş saate çıkarız. Çıkarım diye umuyorum. Uyku düzenimi de yapmam gerek. Bugün erken uyumaya çalışacağım. Hedefim o. Ve erken uyanıp hemen yedi saate çıkabileceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.